Hey yavrum benim be. Gel oğlum gel. Of. Doğada hayat var doğada. Doğa yaşam, doğa hayat demek. Doğada doğal olmak lazım. Şu güzelliğe bakın ya. Zeki abim nasılsın, iyi misin?
Abi size bir yatın da fotoğraf çekelim.
Şeyde, kamp yerinde çantaları bırak.
Sağdan mı soldan mı?
Buradan gitmişiz oğlum, nereden gidiyor oğlum?
Buradan mı çıkıyor?
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak yine keşiflerdeyiz. Muhteşem doğa manzaralarıyla beraber sizlerleyiz. Ağacın kovuğunu görebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Üç. Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu. Hey!
Orası tehlikeli kapı.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu. Yine zirvedeyiz.
Allah belanı. Allah belanı versin.
Yine farkındalık oluşturmaya devam ediyoruz.
Oradan çıkamıyor ki.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu. Hey! Eşsiz doğa güzelliği. Doğada hayat var.
Ananı satayım, kayıyor. Kayıyor oğlum, kayıyor, kayıyor. Gördün mü? Yürü. Ayağına değil mi?
Birazcık.
Evet, yeni keşiflerdeyiz. Doğanın içerisinde büyük bir mağaraya gireceğiz şimdi. Gerçekten ilginç bir mağara. Şu var ya, binlerce yıl oluşuyor.
Arkada ne var abi? Arkada ne var? Ayı ini değil mi abi orası?
Abi bir şey olmasın, gitmeyin çok. Bir şey var sanki orada bak.
Bence ayı ini tam orası ha.
Bir şey, ot mu var?
Abi, he?
Akraba mısın?
Ver bakayım abi, telefonu şimdi ver bakayım bana.
Telefon kalsın abi, ben dışarı çıkayım ya. <laughs> Telefon kalsın orada.
Çökücü.
Abi çok enteresan sarkıtlar var burada.
Aşağısı nereye gidiyor?
Mağara devam ediyor ha. Mağaranın içerisinde. Aa, çok muazzam manzara burası.
Bir şey var mı bari, altın mı altın?
Çok güzel sarkıtlar oluşmuş burada.
Bir delik var, ayı deliği diyor kardeşler. Gel oğlum.
Yeni keşifler.
Çekin arasını bir ya. Aydınlıkta bir resim çekin arasını.
Aydınlıktan.
Abi burası çok güzel ya. Şuraya şuraya doğru tutarsın bak.
Var ya tam evlilik.
Burada derin bir mağara, sarkıtlar oluşmuş. Çok güzel ya. Mağara ileriye doğru devam ediyor ama şimdi çok çok derine inme şansımız yok.
Biraz daha sağa doğru tutsana.
Çok e, boyuta inemeyiz şöyle. Orası devam ediyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Oh maşallah.
Devam ediyor.
Yok burası güzel.
Ama e, güzel sarkıtlar var.
Şuradan şurayı göstersene.
Bu tarafa bir dakika. Yavaş yavaş. Evet. Burası gerçekten güzel bir kamp alanı. Buradan yukarı çıkılıyor. Arada bölme var.
Bu tarafa doğru gelin arkadaşlar. Ben konuşacağım.
Evet. Zeki abim konuşma yapacak. Zeki abime doğru geç.
Mekanın sahibi benim. Ne arıyorsunuz siz burada?
Abi özür dileriz abi. Çıkacağız.
Ben sizi sizin aldınız mı sonra?
Aa.
O delik burada.
Bungala bungala.
Of maşallah.
Kadir abi o delik nereye gitti? Abi delik orada.
Şurada.
Abi küçükler gelmesin. Yusuf siz gelmeyin. Şöyle bakalım yavaş yavaş.
Böyle mi geldin?
Aha oradan abi yavaş yavaş dikkat et.
Abi ayağını o tarafa koy. Aynen. Zeki abi elini buraya koy abi. Gel.
Evet geçen sefer buraya kadar gelmiştim. Bırak bırak oradan. Neydi o kokan?
Bir şekerli tatlı bir şey koktu sanki. Aman abi burada dikkat.
Dur hemen arkamdan gelme dur. Benim bastım bak o kaya yuvarlanıyor ben attım aşağı.
Kayıyor burası, dikkat kayıyor. Cabri abi kayıyor. Abi kayıyor.
Hasan abi! Geçme o tarafa. Yusuf git bırak geçme o tarafa. Bu tarafa bu tarafa. Suyu bak oğlum suyun içinden gelince daha bu tarafa. Yusuf. Bu tarafa bu tarafa.
Görüntü alıyorum amca.
Bu tarafa. Sıfır risk. Zeka bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Bu tarafa.
Oo burası derin. Bak gidiyor. Kadir amca. Kadir amca. Zeki abi bu taş kayıyor abi. Dikkat.
Oo, suyun kaynağına geldik.
Buraya gelmek lazım. Hadi güzel. Orası çok güzelmiş la.
Kayıtta mısın oğlum?
Kayıttayız. Bak bakayım kayıtta mı amca?
Ana! Büyük şelale!
Işıklar yanıyor değil mi? Bak bakayım kayıttayız. Değil mi?
Evet. Evet! Alo! Büyük şelale!
Alayım sizi abi, tutayım.
Bırak böyle ben çıkarım.
Yine zirvedeyiz.
Emin misin abi?
Ben çıkarım ben.
Evet, yine başardık. Yine zirvedeyiz. Orhan Gazi yaşam.
Gelmen gerek bize ha. Yürümeye bu. Bunun üstü geçen gittiğimizde. Sen yoktun değil mi o zaman? Arka taraftan gelirken benim düştüğüm yer var ya.
Yoktum abi. Aha.
Seyrettin mi onu? Bunun üstü ondan sonra düzeliyor böyle.
Evet abi.
Evet, hadi. Harika!
Karsak Şelalesi'nin sonundayız. Yürüyüşümüzün bittiği nokta. Geri dönüş yoluna koyulmak bulunmaktayız.
Sağdan. Buradan gel, gel, buradan gel.
Komando!
Taşın altı boş. Oyuk.
Oğlum oradan, oradan mı gidiyoruz? Doğru yerde gidiyorsun. Arandan gidiyorsun.
Aa, oradalar işte. Hey!
Şuradan, şuradan.
Tamam, tamam.
Şuradan. Şuradan.
Bir dakika.
Oradan oğlum, oradan.
Sonunda kamp alanımızı gördük.
He?
Kamp alanımıza geldik.
Tabii oradan.
Yürüyüşümüzün kamp alanına geldik. Kamp kuracağımız yerdeyiz. Ateşimiz,
Be ya. Altı göz olsun da göz.
kumpirle yapacağımız patateslerimiz.
Evet, Doğa Kulübü üyelerimiz, arkadaşlarımız sabırsızlıkla neyi bekliyor? Hepsi ateşin içerisinde.
Kumpir patates.
Az sonra muhteşem bir lezzette hazır olur. Takibe devam. Abone olmayı, arkadaşınızı abone yapmayı unutmayın. Bizi çok üzüyorsunuz. Abone olun, abone yapın.
Evet.
Yavaş, hayır. Atma taşları. Hatırlıyor musun? Burada bana kartopu atmıştın. Ha? Ha? Ha?
Ali bırak, sen de onu sok suya. Sen de onu sok suya. Cemre abi. Sen de Emir'i al abi.
Sosis var. Evet. Kumpirimiz muhteşem. Doğanın içerisinde güzel bir yemek sefası yapacağız. Hasan abim sen şimdi şunu şöyle hop alıyorsun abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet abim sendeyiz şu anda.
O ne?
Açıyorsun abi. İşte bu ya. Evet Hasan abi. Hasan abim benim be. Şimdi hemen doğadan kaldırıyoruz. Pişmiş abi, çok güzel. Ortadan, tam ortadan abi yar onu komple. İkiye ayır istersen.
Çatal da var orada.
Oh maşallah maşallah. İşte bu. Tamam abi.
Tam değil ama yeterli o ya.
Bunu en açımız sevgili kardeşimiz Cabri'ye ayarlıyoruz şimdi. Üç gündür yemek yemiyor.
Bekar da bekar. Ulan karıştırdım.
Evet, çatalla da karıştırabilirsiniz abi.
Aynen. Ali bırak.
Abi biraz daha artık yağ alsaydın lan. Abi sıcakken kaşarı da koy erisin.
Hemen.
İşte bu abi. Kaşarı da at içine abi. Doğru doğru.
Koy abicim. Oh. Abi ketçap mayonez aç hemen. Oh. Evet, doğadaki kumpirimiz
Bizi var bekle.
harika.
Oha, beyazlar yaptı.
Közde soğan gerçekten muhteşem. Harika. Evet. Buyurun. Şu soğanın, soğanın lezzeti, şu közdeki soğan gerçekten şu güzellik, şu lezzet ette yok ette. Eh yavrum benim be. Of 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 of. Hay maşallah maşallah maşallah.
Dumanı görebiliyor musunuz Kadir Bey, dumanı?
Evet abi, görüyorum abi. Soğanın cücüğü. İşte bu ya. İşte bu ya.
Soğan isteyen.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak yine bir hafta sonu muhteşem bir etkinlikte turumuzu tamamlıyoruz. Ekip arkadaşlarımız karınlarını doyurdu. Muhteşem doğa içerisinde şelalelerde turumuzu tamamlıyoruz. Arkadaşlarımızın düşüncelerini alalım. Evet Cabri kardeşim.
Herkesin eline sağlık. Gelmeyenler çok şey kaybetti. Abone, kanalımıza abone olun.
Katılanların eline emeğine sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. Daha iyisini gene biz yapacağız.
Ben değişik yorum yapacağım. Bu nasıl ister abone olun, ister olmayın. Kaybettiğiniz bu.
Zeki abim.
Bugün çok şey kaybettiniz. Bir sanat.
Bu arada tişörtünüz yakıyor.
Teşekkür ederim. Yaptıranlar sağ olsun.
Benim bugün söyleyeceğim söz Hasan Habib, Ercan Köse kardeşim ve Yusuf kardeşime çok teşekkür ederim bize hazırladıkları bu kumpirler için. Bir de Mehmet hocamın gelmediğine çok üzülüyorum. Aramıza bekliyorum. Bizim kapımız bütün ümmete açıktır. Herkes gelene kucak dolusu sevgiyle karşılıyoruz. Teşekkürler Kadir kardeşim.
Emir nasıl gitti? Güzel miydi? Evet. Delikanlı nasılıydı?
Güzeldi.
Bir de bizim şeye sorsana.
Misafirimiz
Güzeldi, güzel geçti. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Yusuf kardeşim nasıl bir duygu?
Çok iyiydi. Çok heyecanlı, eğlenceliydi. İlk defa yaptım. Bir daha inşallah hep yapmak istiyorum.
Bekleriz her zaman.
Ercan Bey ulaşılması zor yerlerde.
Olayın en güzel tarafı bu. Keyfini almak, tadını çıkarmak. Onun için Varlı Turizm'den şaşmayın. Yaşam ve Doğa grubuna üye olmayı da unutmayın.
Yine muhteşem finalle turumuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki turumuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.
Sağlıcakla kalın.